Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de Sof et Her V P N Client ile e, J P kasmayı göstereceğim. Aslında bir video daha çektiydim. Panda S R G reklamını yapmaya çalıştım. Reklamımı vermedi. J P'm vermedi. on beş dakika gecikme diyor. E, bekletiyor beni. dört bin dokuz yüz altılık bir teklif beklemede diyor, onaylı. Sesi alıp yollayacağım. Eğer, e, kanıt yollayıp J P'mizi alma gibi bir olasılığımız varsa herkes için bunu göstereceğim. Nasıl yapılır gibisinden. Ve günlük ortalama, e, bayağı çok kasarız. Bütün teklifleri alırız. İlk olarak Soft Ethan'da ismini söylemiyorum, söyleyemiyorum tam olarak. Ted Kingdom'a bağlanıyorum. Bu programın ayrıca kullan gösteririm. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Bir Gmail'imi veya Hotmail'imi açacağım bir sekmede. Tabi denemek istediğim tekliflerde. Revat teklifi geldi. Revat teklifini çok denedim. Maalesef vermedi. Sunny teklifini denemek istiyorum bir daha. Çünkü bu tekliften ben dönüş almıştım. Bir kere daha üye olmuştum.
Bağlantı koptu.
Ee, T S I üçte bağlantım koptu, yurt dışına kapalı olduğu için. Yeniden bu teklif yapmaya çalışacağım. Bir aylık bedava kullan diyor. Bu teklifleri şimdi sizin yapma olasılığınız düşük. Galiba benden J P bilgilerini isteyecek. J P bilgileri yanlış söyledim. PayPal bilgilerini pardon. Ee, şimdi yanlış bir olay oldu. Yeniden tekrarına tıklayalım. Çünkü beni, beni başka bir sayfaya yönlendirmeden sonra altı bin dört, e, altı bin sekiz yüz kırk kişi yapmış yaklaşık teklife üye olmuş, kredi kartı bilgilerini girmişler sanırım öyle. Bu teklifi bir kere aldım, bir kere daha verme olasılığı düşük. Ama herkesin önünde bir daha denemek isterim. Deniyorum hatta. Start diyorum. Aynı seçeneğe tıkladım galiba. Ama bu sefer doğru geldi. İsim olarak sallıyorum bu sefer. Ee, nasıl bir isim koyalım? Kelhacı <laughs> olmaz. Başkan Bilal olmaz. Bilal koyuyorum. Yeniden Bilal'i Bilo koyalım. Bilol koyalım. Biloş olmuyor. <laughs> Biloş oldu yanlışla. E-posta giriyorum. E-posta Gmail'ime yaptım. Hotmail'ime yapmadım galiba. Bir daha Hotmail'imde deneyeceğim. Şifre giriyorum. Şifre giriyorum. Numara giriyorum. Peki biz hangi ülkedeydik? Ukrayna. İngiltere. Yeniden en başa geliyorum. İlk telefon numaramı almam lazım. Ee, normal telefon diyor. Bunu girelim. Ee, doğum tarihimi yine bu sefer doksan iki olarak seçeceğim. Şansım böyle edeceğim. PayPal yoluyla deyip şu yabaniler et gmail'ime yönlendireceğim. Find next. Posta kodu. Yanlış girmişim, pardon. Posta kodu gelecekmiş oraya. Çünkü hızlı olmam lazım. Adres bilgilerini diyor. London Street. London. İşte London. United Kingdom. Posta kodumu bir daha gireceğim. E bir altı Q R. Next dedim. PayPal'ıma yönlendirecek. Eğer sizde de böyle yönlendirme olursa tabii ki de olacak. Şifremi maalesef veremiyorum. PayPal kartı olanlar için güzel bir teklif. PayPal kartı olanlar yapabilir. İninal kartı olan yapabilir. Bildiğim kadarıyla PayPal ve İninal aynı bir kart. Ee, reklamları seçiyorum. Devam ediyorum. Yaklaşık beş bin üç yüz iki verecek inşallah. Teşekkürler dedi. Siteyi yönlendirmedi. Teklifi daha önce de yaptığım için neyi ne zaman oluyor, nasıl olacak biliyorum. Hotmail hesabıma yeniden giriyorum. Hotmail hesabım açılıyor. Oturumu açmak zorunda kalacağım. Şu yabaniler at Hotmail. Şifre tekrar deneyeceğim. Şifremi birkaç kere yanlış gireceğim çünkü binlerce şifre kullanıyorum. Ee, bayağı çok bir şifre deneyeceğim diye umuyorum. Enter'a tıkladım da şöyle bir sorun var. Şifre yazıyorum. Tam Enter'a tıklayacağım, kabul ediyor. Onu anlamadım. Ee, şifrelerimi deniyorum. Böyle deneyelim.
Evet, en sonunda doğru girdim. Henüz reklam dolmadı. Onu bekliyorum. Gereksiz güvenlik bilgi doğrulama. Herhalde e-postama bir girmeye çalıştı. Ha, doğruladığım için bana bir mail yollamış. Teşekkürler Microsoft. Ee, bu reklamları bağlanayım. Belki bu reklamla bağlantısı yokmuş. Hayır. Onun için genele gelip teşekkürler dedi. Herhalde bu reklamın bir yönlendirmesi olmalı. Akkon, Mayakkon. Şu üç reklamı siliyorum. Kalabalık yapmasın. Çünkü diğer e-postalarım gerektiğinden fazla dolu. Henüz hesabına erişemiyor. Şu yeni kurma günü hesabın simgesi girildi. Saçma bir şey söyledi. Ve arkadaşlar bu teklif bana beş bin yedi yüz dokuz kazandırdı. PayPal hesabı olanlar için güzel bir şey. Tabi olmayanlar için e, zor bir şey. PayPal kartınız olursa daha kolay kasma yöntemleriniz oluyor bazen. Bazen olmuyor. İnyal kartı veya PayPal kartı olanlar denesin. Veya kredi kartları, kredi kartları girmenizi istemem, tavsiye etmem çünkü sonuçta karşıdaki insanlar sahtekar olabilir. E, kredi kart bilgilerinizi devamlı kullanabilir veya sitelerde yayınlayabilir. E, böyle bir video çektim. Kolay gelsin PayPal olanlar için, hayırlı olsun. Olmayanlar için de PayPal en kısa sürede PayPal kartınızı ücretsiz sipariş ederek böyle durumlarınızdan kurtulmak ve internet alışverişinde de daha çok kullanmanız nasip olur inşallah. Kolay gelsin.